Mezopotamya'dan bahsediyorum Asya. Babil, sonun başlangıcı. Tanrı'nın gazabıyla dillerin ve dinlerin ayrıldığı medeniyet. Ama her şey burada. Başladığı yerde son bulacak. Babil Krallığı kurulacak. Ve bir daha asla ayrılık olmayacak.
Tanrı'nın gazabını üzerine çekmekten korkmuyor musun?
Tanrı. Tanrı bu toprakları terk edeli çok oldu. Hak iddia edecek durumda değil. O dava belki kıyamet koptuktan sonra görülecek.
Bu kıyamette senin payın yok mu peki? Dark River'ı bu bölgede savaşmak için kurmadın mı? Hemen her terör grubuna destek verdin, eğitim verdin. Neredeyse bütün savaş lordları için çalıştın. Kanlı pazarda en çok kazanan sensin.
Dur. Şunu anlamalısın Asya. Şunu. Herkes anlamalı. Bu topraklarda yaşamanın bedeli ölmek.
İnsanlara ölümü mü vaat ediyorsun?
Hayır. Dirilişi vaat ediyorum. Mezopotamya'ya barışı getirmeyi vaat ediyorum Asya.
Bu coğrafyayla olan bağını anlıyorum. Ama yöntemlerin kabul edilemez.
Koruyucu melek Asya. Ölümden sakınan o insanlar zaten ölü. Savaştan kaçan bütün o masum insanlar. Yaşadıkları ve gördükleri şiddet genlerine kodlanmış. Şu anda on üç milyon çocuk eğitim almadan büyüyor. Ne olacak bunlar? Her biri potansiyel birer terörist. Anne karnındaki bebekler bile terörist. Ya. Biliyorsun kimden terörist olur çok iyi bilirim. Şiddetin ilmini tahsil ettim ben.
Onu biliyoruz.
Ya yollara düşmüş perişan mülteciler? <laughs> İnsanoğlu da nihayetinde bir çeşit bitkidir Asya. Toprakta biter, toprağa düşer. Onu toprağından ayırırsan ölür.
Senin ölü dediğin insanlardan ben ölümsüz bir ekip kurdum.
İşte asıl meseleye geldik.
Neden bahsediyorsun?
Bölgede atacağım ilk adımlardan biri yüksek donanımlı bir mülteci kampı kurmak olacak. Ve bu yeni ülke için sana ihtiyacım var Asya'cığım. Hepsi bu.
Nereye?
İstanbul'u dinlemeye gidiyorum.